Şimdi gelelim bu komisyonun milletvekili dağılımına. Kimler var bu komisyonda? Hangi partinin kaç milletvekili var? Nasıl karar alınacak? Ona bakalım. Karar şöyle söyleyeyim, salt çoğunlukla alınacak. Yani yarıdan bir fazlası oy verdiğinde, el kaldırdığında meclis komisyonu İmralı'ya gitmeyi ya da gitmemeyi karar vermiş olacak. AK Parti'nin 22 üyesi var. Toplam üye sayısı 51. Normalde 52 idi. İYİ Parti vermedi oraya üye. Biz katılmıyoruz bu komisyona dedi. Bu konunun tartışılmasını bile istemiyoruz dedi. 51 üyesi var bu komisyonun sevgili seyirciler. AK Parti'nin 22 üyesi var. CHP'nin 11, DEM Parti'nin 5, MHP'nin 4, Yeni Yol'un 3, Türkiye İşçi Partisi 1, EMEP 1, Yeniden Refah Partisi 1, DSP 1, Hüdapar 1, Demokrat Parti birer tane üyeleri var. Şimdi burada ne yapacakları kesin belli olan MHP'nin 4 üyesi var. DEM Parti'nin 5 üyesi var. İmralı'ya gidilsin diyorlar. Şimdi AK Parti'nin de Erdoğan'ın işaret ettiği gibi komisyon en doğru kararı verecektir dediğine göre herhalde AK Parti'nin de 22 üyesiyle birlikte komisyonda İmralı'ya gitme yönünde karar vereceği bekleniyor. 22 vermese bile bu İmralı'ya gitme noktasında en az 17-18 milletvekilinin AK Parti'de bu şekilde gitme yönünde oy vermesi bekleniyor. Şimdi bakalım tabloya. 51 milletvekili var. Biz buna 52 dediğimizde 26 yapıyor zaten yarısı. 26 oy çıktığında karar çıkacak. 22 AK Parti, 5 DEM Parti, 27. 4 de MHP olduğunda zaten şu anda 31 oluyor. Başkasının desteğine gerek yok. Bu arada Hüdapar da tabii ki destek veriyor bu gidişe. Demokratik Sol Parti destek vermeyeceğini açıkladı. Yeniden Refah Partisi destek vermeyeceğini açıkladı. EMEP Türkiye İşçi Partisi Yeni Yol'un tavrını bilmiyoruz. Destek verecek mi vermeyecek mi onları komisyonda göreceğiz. Ama şu tablo itibariyle Cumhuriyet Halk Partisi çekimser de kalsa, hayır yönünde de oy kullansa AK Parti, DEM Parti ve MHP'nin oyları fazla fazla yetiyor. Hatta AK Parti, DEM Parti ve MHP'nin oyları 31 yapıyor. 26 kişi gerekiyor. AK Parti'den 5 fire bile olsa Meclis Komisyonu İmralı'ya gitme yönünde karar alabilir. Şu aritmetiğe göre sevgili seyirciler. Dolayısıyla bu aritmetikten görünen İmralı'ya gidiş yönünde meclisten bir kararın çıkacağı yönünde. Artık Cuma günü göreceğiz. Nasıl bir karar çıkacak? Ne zaman gidilecek? Çünkü yıl sonuna kadar gitmeyi planlıyorlar. Kimler gidecek İmralı'ya? Ne görüşecekler? Bu arada şu da var.
Zaten devletin elinde olan bir Abdullah Öcalan'ın devletin istekleri dışında bir açıklama yapmış olması bugüne kadar da çok mantıklı değil. O hazırladığı, kamuoyuna yazdığı mektuplar, metinler vesaire, onları da kendisinin yazmamış olduğu, birilerinin devlet içerisinde yazıp kendisine bunları açıklaması için vermiş olduğu düşünülebilir. Çünkü geçmişteki çözüm sürecinde de böyle olduğu yönünde iddialar gündeme gelmişti. Dolayısıyla zaten devletin isteği dışında bir şey söylemeyecek olan bir Abdullah Öcalan'a gittiğinizde de aynı şeyleri söyleyecektir. Ama bir kere de ondan dinlemek istiyorlar. Ne işe yarayacaksa ondan dinlemek. Onu da bilmiyoruz. Ama bu işin sonunda ülkede genel olarak bütün kesimleri içine alacak bir demokratikleşme hamlesi olacaksa onu da yasal düzenlemelerle yerine getirmek gerekir.